Uzun yıllar özel kuvvetlerde görev yaptım. Irak'taki kamplar dahil Zaho kampı, Metina, Manin, Pirbela, Eblehe, Sinat kampları, Haftanin kampları hepsine girdim. Ben meslek hayatımda bu kadar aynı anda bulunan malzeme, silah, teçhizat hiç bulamadım. Şu an bütün televizyonlar, kuvvet komutanımız, ordu komutanımız, asayiş komutanımız, kara kuvvetleri komutanı, genelkurmay başkanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, herkes gözlerinizden öpüyor. Öğleden sonra gideceğim dedim. Hepsini dedi teker teker dedi. Selamlarımızı, hürmetlerimizi iletin. Televizyonlar dönüyor dönüyor sürekli. KATO'da PKK'ya büyük darbe, KATO'da PKK'ya büyük darbe diye sürekli vurguluyor. Bulduğunuz silahın mühimmatın haddi hesabı yok. Bilmediğiniz başka şeyler de var. Sabahleyin de sizin bu tarafa doğru aşağıdan Hisar kapının oradan çıkıp orada bir şey var, bizim Terzi Tepe var biliyorsunuz. Terzi Tepe'den yukarı doğru buraya arkadan buraya çıkıp burayı basmaya gelen 8-10 kişilik bir grubu yakaladık. 2-2,5 saat takip ettik. 2 tane F-4 uçağı getirttirdim Malatya'yla. 7 tanesini gömdük oraya. Şimdi iki tane, bir tane de bölüğü atıyoruz. Ayvalık'tan bir bölük atıyoruz üzerlerine. Gidip birazdan leşlerini Allah'ın izniyle arkadaşlar alacak. Sırayla sizleri değiştireceğiz, şey yapacağız. Bak yollar çalışıyor. Yolu yapacağız. Bu namussuzların kafalarına çökeceğiz Allah'ın izniyle. Ellerinize sağlık.
Allah devletimize zarar vermesin.
Amin. Amin. Bak o bayrak hepimizin bayrağı. Orada dalgalandırdınız. Bu şeref size hem yeter hem çoluğunuza çocuğunuza bile.